Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere annemin en çok sevdiği balık tavasında çiğ ıspanakla gözleme yapacağım. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. İlk olarak bir bağ ıspanağımızın uç kısımlarını keselim ve ince ince doğrayalım. Daha sonra doğradığımız ıspanakları bol suda güzelce yıkayalım, süzelim. Süzülen ıspanaklarımızın içerisine tuz, pul biber, karabiberi birer tutam ekleyelim ve güzelce yoğura yoğura sıka sıka karıştıralım. Sıka sıka karıştıralım ve bir kenarda beklesin ıspanaklarımız. Biz bir tane kuru soğanı küçük bir tavada azıcık yağda öldürelim. Yaklaşık 5-6 dakika kavurmamız yeterli. Sonra bu soğanlarımızı da ıspanaklarımızın içerisine ekleyelim. Ben ıspanağa peyniri tat olarak çok yakıştırıyorum. Bu yüzden ezine peyniri bir kase kadar bu şekilde kullandım arkadaşlar. Siz lor peyniri ya da beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bunları güzelce karıştıralım. Bir pakette 5 tane yufka vardı. 5 tane yufkanın 5'ini de yaptım ben. Bir tanesini tezgahın üzerine bu şekilde serelim. Daha sonra uç kısmını ileriye doğru böyle katlayalım. Katlamış olduğumuz yufkanın üzerine 2 avuç dolusu olacak şekilde dolu dolu iç malzemeden koyalım ve elimizde de birazcık yayalım. Bu birinci gözleme katlama tekniğim arkadaşlar. Biraz sonra ikinci katlama tekniğimi de göstereceğim. Üst tarafına da bu şekilde yufkamızı örtelim. Bir sağdan kapatalım, bir soldan kapatalım. Yalnız arkadaşlar şu uç kısma birazcık su serpiştirelim ki o şekilde kapatalım, pişme sırasında açılmasın. Şu anda birinci katlama gözlememiz hazır. Şimdi ikincisine geçelim. Aynı diğer yufkamızda olduğu gibi tezgahın üzerine açalım. Daha sonra yine 2 avuç dolusu olacak şekilde. Gerçi iç malzeme tamamen size dolu. İsterseniz 5 avuç koyun, isterseniz 1 avuç koyun. İç malzememizi ortasına serpiştirelim. Bir sağdan katlayalım, bir soldan katlayalım, bir yukarıdan, bir de aşağıdan. Bu da ikinci katlama tekniği arkadaşlar. Genelde %80 bu şekilde katlanarak gözleme yapılıyor. Yine uç kısmını ıslattıktan sonra bu gözlememiz de hazır. Ocağımızın küçük gözünde kısık ateşte tavamızı birazcık ısıtalım. Ben balık tavasında yaptım arkadaşlar. Tavamızı birazcık ısıttıktan sonra tek tek gözlemelerimizi ekleyelim ve alt üst çevire çevire nar gibi kızarana kadar pişirelim. Arkadaşlar en ufak içinizde şüphe olmasın, ıspanak pişecek mi acaba, çiğ mi kalacak diye. Bakın gördüğünüz gibi balon gibi şişiyor. Çok güzel içli içli kısık ateşte mükemmel pişiyor. Ben bir tanesini peynirli maydanozlu yaptım gözlememin. Sıcak sıcak gözlememizi servis tabağına alalım ve üzerine tereyağı gezdirelim. Ben içerisine bu yüzden yağ koymadım çünkü üzerine bolca tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Ben tek taraflı yağ sürdüm. Siz dilerseniz içine de sürebilirsiniz. Nasıl isterseniz sıcak sıcak servis edin. İnanılmaz lezzetli arkadaşlar. Bilmeyenler için şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.